Kaan'cığım, mektebi çok seveceksen. Oğlan kız dostların olacak.
Şehrazat.
Günaydın Bennucuğum.
Günaydın.
Bennu, ben bugün Kaan'ı okula yazdıracağım da biraz geç geleceğim işe. Beni merak etme, olur mu?
Ben bugün hiç gitmeyeceğim işe.
Aa, niye? Hasta mısın yoksa? Bak hastaysan hemen geleyim.
Yok yok, hasta değilim. Halim yok.
Aa, olmaz öyle şey. Hadi kalk bakayım.
Annem de kalacak mı benimle?
Bak benim işim iki saate kadar biter. Ondan sonra holdingde buluşalım, tamam mı?
Anam bizimle gelecek.
Şehrazat ya.
Sonra da işe gidecek.
Ya hadi bak ofiste buluşalım. Sonra daha fazla ısrar edersen birlikte kırarız işi.
Tamam peki.
Kapımızı açalım. Hı.
Eh Melek. Göstereceğim ben sana. Gece eve gelmemek neymiş görürsün.
Aa, gerçekten mi?
İyi günler efendim.
Tabii.
Gerçekten.
Sen güven bana. Arabayı ben kullanacağım. Sen gidebilirsin.
Peki Kerem Bey.